Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben 3. sınıfım artık. Konu soru modülü. Sınavdan aldım, ben piknikte bulmuştum. Yani güzel bir kitap. Harika. Ben ders çalışırken çok eğlendim. Bu yüzden sizin de öyle olmanızı istiyorum. Piknikte buldum. Dağıtıyorlardı. Sınav poşeti de var. Şimdi videomuz başlasın mı? Başlasın. Evet, İkra Öcal yazıyor. Türkçe, matematik, hayat bilgisi, fen bilimleri bulunuyor. Şöyle. Şurada var mı? Yok. Bakın. Şöyle yapamadım. Evet, şöyle gidiyor. Güzel, ben çok eğleniyorum. Şöyle Türkçe, ondan sonra böyle geçecek. Matematik. Sonra ne? Fen bilimleri. Fen bilimi yazıyor. Evet, sonra hayat bilgisi falan var. Şöyle. Şunu bana arkadaşım vermişti şeyden. Şöyle atıyorsunuz. Evet. Şimdi ben bunu atacağım. Bekleyin. Huu! Arkadaşlar böyle uçuyor. Ama harika, ben çok eğlendim. Kitap yaparken bir de tablet taşıyorum ya. Tablet taşıyorum. Aşırı zor.
Bu yüzden ben de böyle yapıyorum. Ama şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Odamı gezdireyim isterseniz. Şimdi gezdireyim. Evet, şöyle kurbağa kurbağa demek. Şuradan kuyu görünüyor. Bakın şöyle. Kuyu aslında yeşil. Kına gibi. Aslında çok yeşil. Evet, gezdireyim. Evet. Dolaplarımı tanıtayım mesela. Bakın şöyle. Ondan sonra burada da giysilerim var. Şakir, Elsa. Pijamalarım var. Bir de burada da azıcık bir çantam var. Şöyle. Bu da benim eski çantam. İkinci sınıfta kullanmıştım. Şimdi kullanmıyorum. Burada bir şey var mı bilmiyorum ama şurada da şöyle satranç falan ve oyunu, küp oyunu var. Ondan sonra şöyle oyuncaklarım var. Kurban var. Şöyle balığım şöyle. Mutfağa geldim. Bakar mısınız kuşuma? Isırma. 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 Bu benim kuşum. Böyle ısırıcı var. Bu da yeni. Bu kafesi zaten eski. Bu da sancak. Bu yeni kuş. Ama bu daha da eskidi, ölecek herhalde. Bu biraz yaşlandı ya. Bir de kafesi çok kötü. Bir de şurada bir oyuncağı var. O da iki tane olması lazım. Bir de şöyle sancağı var. Kuşlar emiyor. Ama dişli olan. Bu dişli olan. Bu mavi dişli olan. Sonra bunu ben şöyle bir şey yapmıştım. Şöyle bir de canım anneciğim, anneler günü kutlu olsun diye. Biraz büyüttüm ben ona.
Şöyle. Bir şey kaybolmuyor. Arkadaşlar geldik. Şimdi şunu ben bir takayım. Evet. Nasıl takılır, nasıl yapılır bunu göstereceğim. Evet. Aha. Şimdi ben bunu tablete koydum. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yok. Çıkıyor bu. Kırmıyor. Şöyle şeyimiz var. Astron. İçinde de böyle şeyler var. İlk önce cüzdan bulundurdum. Cüzdan var bende. Hı. Bir de şöyle öndeki gösterdiğim Allah! Neyse. Bunu nasıl takarım bilmiyorum. Bunu yani. Onu sonra takalım mı? Onu sonra takalım. Ben zaten bugün zaten bunu da götüreceğim. Hop. Şurada da peçete. Şöyle bir şeyimiz var. Arkadaşlar şuraya koyuyorum. Ondan sonra görmeyin daha iyi olur. Çünkü şeyi çekeceğim. Arkadaşlar bakın ya. Kapatmayın. Daha iyi olur. Çünkü bakın. Evet. Bu da bizim evimiz. Burada bir ayna var. Kitap var. Böyle şeyler var. Burası benim banyomdu. Artık burada ben yapmıyorum. Yani bunun bir yanı. Burada bakın şuradan görünüyor. Yok, bu orası burası. Artık kapatayım mı arkadaşlar?
Videonun sonuna geliyorum. Az kaldı. Pembe, mavi, pembe benim, mavi kardeşim. Burası şöyle kokular yok olsun. Şimdi burası daha çok kokuyor. Sonra 9 oldu. 9 9. Evet, çok kötü. Hadi şöyle. O da kalır. Arkadaşlar siz bunu unutun, unutun. Evet, ben şuraları göstereyim. Şöyle. Sisi boy, boy, boy. Si, boy, boy, boy. Evet, çıkıyorum. Nasıl? Evet, ben üstüme çekerim. Geleyim. Çekip gidiyorum. Bakın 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 bakın. No, no. Hayır. Gidiyorum. Evet, giyindim. Çıkalım.
Arkadaşlar şöyle ip. Sonra olan böyle. Bir de zili takacaktık değil mi? Bunu aldım. Ya boşluklar var ya. Bu kamerayı bana çeviriyorum. Şimdi bu nasıl takılır onu göstereceğim size. Çok güzel ve harika. Bir de bir şey gösterecektim. Arkadaşlar şu var bende. Bir de çok güzel kokuyor, kolay. Yani bu parfüm. Ne şansını mı? Dağılırım bence. Başka neyimiz var? Başka. Şunu dur. Buradan almam lazım. Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar şans diyemiyoruz. Sonra sımsıkı kalıyoruz. Video çekiyorum Poyraz. Arkadaşlar şöyle bir şeyim var. Kar yağıcı. Bir de şöyle böyle şeyim var. Parçıkadan videoda sen görünüyorsun. Evet, bunu çok seviyorum. Arkadaşım verdi bana. Arkadaşlar ben arıyorum bir şey. Şöyle İnşallah bir şey düşmez. Düşüyor. Her buraya geldiğimde her gün düşüyor. Arkadaşlar size karnımı göstereyim isterseniz. Karnımı görmediniz çünkü video çekmemiştim. Hiç video çekmiyorum. O yüzden şöyle bir şey göstereceğiz. Bırak. Acız. Ya. Ya. Evet, şöyle ya saatte Ece. Bunu aldım. Şöyle gemi var. Aa, burada da gemi var. Hiç görmedim ha. Çocuklar tatile gitmiş. Bakar mısınız? Biz kalan gideceğiz çünkü.
Arkadaşlar. Son halim böyle. Yani kötü bir şey olmayacağını zannediyorum. Siz de gelebilir video çekmiyorum. Birinci dönem iyi yani. Bir dönem, ikinci dönem, dört dönem, beş dönem, altı dönem, yedi dönem, sekiz dönem, dokuz dönem. <laughs> Böyle. İyi mi, güzel mi? Arkadaşlar işte arkadaşlar gözünüzü kapatın. Geçti yazıyor. Geçtim sınıfı. Bu yüzden okula gitmeyeceğim. Birkaç gün okula gitmiyorum. Bayağı da oluyor mu? Bayağı da oluyor mu? Bayağı da oluyordur. Yani çok bilmiyorum ama gene de bildiğim kadar biliyorum. Ne yapsak arkadaşlar? Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Arkadaşlar ben burada ilk sınıflarım zıplamayı hiç bilmiyorum. Elim ağrıyor zaten. Arkadaşlar bir şey takayım. Başörtümü takayım. Ama kulağıma yapmıyorum. Evet. Şey nasıl toplanır onu göstereceğim sizlere. Şimdi önce şöyle yapıyorsunuz. Hatta şöyle arkadan çekiyorum. Şöyle yapın. Bakın önlere de şöyle yapıyorsunuz. Çünkü mum takacağımız için öyle yapmamız gerek.
Hadi yastığına yat da getireyim sütünü. Hadi yastığa yat.
Arkadaşlar bu çok zor biliyor musunuz? Bir de toplamakla uğraşıyorum ya.
Evet, sıkıyorum. Aynadan baktım az önce. Sarıyı bulamadım. Mor takacağım. Moru çok seviyorum. Evet, mor güzel bir renk. Harika. Güzel yani. Ben beğeniyorum bu tablet ya. Siz de beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Size ödüyorum. Ama benimkini çok yavaş vurdum. Sizinkini çok sert vuracağım. Biraz daha sıkmamız gerekiyor. Arkadaşlar şurayı gördüğünüz halde böyle geçeceksiniz. Şöyle yapıyorsunuz. Dur, nerede kalmadı. Böyle yapıyorsun, nefes alıyorsunuz önce. Saçım bozuldu ya. Of. Biraz yamuk oldu ama olsun. Güzel. Çok iyi oldu ya bu ya. Aa, aa. Aa. Kulaklarım acıdı ya. Hepsini ben yedim. Orada cips var istersen baba, yiyebilirsin.
Yok, çikolata yiyorum.
Tamam. Ya. Çok zor ya. Çok zor. Arkadaşlar kapalı halim nasıl? Anne, kapalı halim nasıl? Güzel mi?
Geldim. Şöyle. Bitti. Kapıları.
Onun altını kontrol et. Ben tuvalete gireyim gidiyorum.
Kapı daha güzel oluyor ya. Kapı. Ben kapı olsam. Mümkün kapı tabii ki de kapı olmayacağım. Ama güzel ya. Ben çok beğeniyorum. Şöyle önünü şöyle. Çok güzel. Böyle arzu ettiğim gibi güzel. Benim kapım ama bundan çok güzel oluyor. Onu anlamıyorum. Artık videoyu bitirdim ya. Videomuzun sonuna geldik. Eğer bana izlemek istiyorsanız Instagram John Tırı Tır bir daha diyorum. Atatürk Mahallesi Atatürk Sokak 9'a 1 İkra Öcal yazarsanız bulursunuz bana. Hoşça kalın. Bay bay.